Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, 22 Ağustos'ta Kova burcunun 29 derecesinde bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunay biliyorsunuz Kova burcunda ikinci dolunay olacak Ağustos ayında ve 1 derecede yaşadığımız dolunay bu 29 derecede yaşanacak. Hiç birbirine benzemeyen iki tane dolunay, ikinci dolunay daha doğrusu. Ve ben bu dolunayı size nereden çekiyorum? Antalya Lara'da İsmet İnönü Parkı'ndan çekiyorum. Önceki yıllarda aslında dışarıdan çok çekim yapardım. Şimdi evler sıcak, böyle bir değişiklik olsun istedim sizler için de. Böyle bir parka geldim. Aslında aşağısı deniz, işte kuşların sesleri var ama biraz daha sakin bir yer seçmeye çalıştım. Umarım seslerden de rahatsız olmazsınız. Böceklerin de sesleri geliyor, çok güzel. Benim için güzel ama ekrana nasıl yansıyacak bilmiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, dediğim gibi bir dolunay yaşayacağız 29 derece Kova burcunda. Şimdi bu dolunayın zorlayıcı açıları yok. Gerçekten hiç zorlayıcı etkisi yok. Hatta çok güzel açılar alıyor dolunay.